Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bana sorarsanız Clash Royale'in en büyük güncellemelerinden birine geldik. Evet. Pastoral sistemini görüyorsunuz. Değişti artık böyle. Pastoral vermeyenler şu kenardakileri alabilecek. Pastoral verenler şu diğer yandakileri de alabilecek. Arkadaşlar bir video yapacağım kutu açılışı gibi. Buradakilerin hepsini tek tek açacağım. Böyle tek tek en alta kadar açacağım. Bakalım neler var. Şuraya bir göz atayım. O gerçekten güzel şeyler varmış. Şimdi şurada vardı, şimdi yok oldu. Clash Royale Goblinstein'ı yendik ve ben Goblinstein'dan dediğim gibi aldım karşınızda. Evet, bizim Goblinstein. Şöyle güçlendirme bassam mı emin değilim şu an. Şu anlık iyi gözüküyor. Şimdi destemiz yine bu dünkü desteden topu çıkarttım sadece. Şimdi burada da yani Goblinstein ve Elektro Ejder'i deneyeceğiz. İlk önce tabii ana amacımız olarak Goblinstein deneyeceğiz eğitim maçında. O zaman başlayalım. Evet, eğitim maçına geldik. Şimdi yine evrimli havan destemle oynayacağız. Şimdi rakibimizin az çok tanıyorum ben. Ve kendisi çok kalabalık ve hızlı dönen bir desteğiyle oynuyor. Yani ağır kart gördüğünüz gibi yani aşırı hızlı bir desteğe sahip. Şu bombacı vurmasın. Tamam, son anda. Daha çok hasar yemedik. Şimdi bekleyeceğim. Tamamdır. O bizim büyücü etrafı yıktı. Tamam, büyücüyü defanslamak istiyorum. Ölmezse büyücü. Tamam. Onun kalabalık kartlarına karşı anti. Ve şimdi ultisini deneyeceğim çünkü zaten kalabalık kartlara sahip. Şimdi basalım ultiyi. Ulti diyorum. Ben bunlara ulti demeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etraftaki her şeyi çarptı yani. Ama kendisinin bu normal kumandasındaki ateşi gördüğünüz gibi çok az hasar vuruyor. Yüzlü bir şey vuruyor. Yani iskelet de ona bakarsak yüz basamaklı bir hasar vuruyordu. Tamam, 10 milyonları temizlesin kulemiz. Bir vurdu mu? Vurmadı, tamam. Yani arkadaşlar şimdi Goblinstein'ı deneyip göreceğiz ama yani önden karar vermek istemiyorum ama ben güzel bir şampiyon bekliyorum bundan. Tamam, köprüden spawn yapmasını kısa bir süre engelledik. Tamam, o bombacı da öldü. Tamam, defanslayalım büyücüyü. Vallahi defansladık, tamam. Ama iki kat hızlı ölecek büyücü, o kötü. Tamam, kuleyi çok pis ezdik. Şu dartçı hepsini temizler. Bu tarafı da temizler. Her tarafı. Arkadaşlar dartçı bence oyundaki en güzel kartlardan biri.
Bakın ya. Ha, mucize kart. Arkadaşlar benim bir düşüncem var ama olmaz büyük ihtimalle bu. Arkadaşlar Clash Royale yeni bir birlik, şampiyon gibi bir birlik gelebilir mi diye düşünüyorum bu aralar. Hadi ulti. Ah be. Of, hem balon defanslayacağız hem büyücü. Ayvayı yedik. Diyeceğim o Tesla ile buzruğu tuttu. Aa, bakın bu rakibinize karşı yani genel böyle alan vuran bir kart oynamıyorsanız siz zaten bittiniz ki. Bakın Allah aşkına şu adama. Tam büyücü önemli bu maçta. Defanslayalım. Çünkü arkadaşlar bu kart hem bir defans kartı olmuş hem de atak gibi. Allah aşırı beğendiğim bir kart şu an. İleride nasıl bir şeye dönüşür bu Allah bilir. Hadi 3 taş var mı? Hadi 3 taş, 3 taş. Hadi 3 tane taş alalım. Taşçık. Of, son anda. Arkadaşlar arka plan da çok güzel olmuş böyle. Yani arkadaşlar Clash Royale epey bir değişmiş ve bu değişim benim aşırı hoşuma geldi. Hoşuma geldi. Hoşuma gitti. Mesela arkadaşlar 15 level geldiğinde ben çok hoşlanmamıştım. Ama evrimler geldiğinde ben aşırı güzel hissetmiştim. <laughs> Bir seviye milyonlarımız. Evet arkadaşlar şimdi bir tur daha yapalım o zaman. Başlayalım. Arkadaşlar hani şu altın kaplama var ya, havanıma yaptım mesela. O güçlendirme. Arkadaşlar ben ona çok değişik bir şey diyorum. O da görünüşünden dolayı diyorum. Altın kurabiye. Nedenini hiç sormayın. Kurabiye andırıyor görünüşü. Hadi büyücü öldür mü? Öldü. Şimdi biz ayvayı yemedik mi yedik. Ben şöyle köprü spam yapmasını engelleyeyim. Azıcık. Hadi Dartçı ölme. Ölmedi. Aha, aha nazar değdirdim Dartçı'ya. Çok pis nazar değdirdim Dartçı'ya. Ve adam öldü. Has. O hem ben defans yapa yapa nasıl atak yapacağım abi ben? Tamam, o okçular bulmasın. Arkadaşlar ChatGPT bu okçulara nedense okçu kız diyor. Ben de sordum geçenlerde okçu kızı falan diye değişik cevaplar verdi derim. Ne laf bu? Yani böyle Tamam hadi Dartçı defans. Dartçı defans. Bu inat Dartçı gider ki öne. Gitmezse ayıp olur. Vallahi ayıp olur. Tamam, bence burada özelliği basalım. Hem etraftakileri temizlemiş oluruz. Tamam arkadaşlar, bir de küçük prens canında ortalama olarak. Tamam, kuleyi vurduk mu vurduk. Ah be, Tomruğu aslında kuleyi vuracak pozisyonda sallayabilirdim. Ama hala gerideyiz epey. Çünkü evrimi çeviremedik. Büyücü sen iyi defans yaparsın. Hele bu adama karşı zaten en iyi defansı büyücü veya Goblinstein falan falan yapar. Havanın ben bu aralar nedense hiç, hiç defansif olarak kullanmadım defansta. Hadi. Havan birkaç kere vurur. Hadi. Tamamdır. Sakın o kuleye vurma. Aa, vuruyordu. Kalbime iniyordu. Biz bu adamı nasıl alacağız diyeceğim, yaklaşmışsın epey. Yaklaşmış. Konuşamadım bir türlü. Tamam, adamın büyücüsü çok daha güçlü. Hadi bombasından etkilenmeyin. Tamam, güzel. Ve arkadaşlar artık bu kartımı 11 levele geçirmeyi planlıyorum. Çok iyi Tomruk. Tomruk harika baba. Pro oldu Tomruk. Ve öne geçtik hadi. Hadi böyle devam. Aa tamam. Biz öndeyiz artık. Kimse bizi bu tanktan indiremez artık. Aa, büyücü ölme, büyücü ölme. Tamam, Dartçı'yı ekleyelim. Tamamdır, havan eklenir burada. Uf, çok pis. Hadi ulti. Arkadaşlar ben bunun özelliğine ulti diyorum. Güzel oluyor. Brawl Stars gibi ulti. Güzel. Evet, bu maçı da söktük. Şimdi biraz da elektro ejder vakti. İnşallah bize gelir elektro ejder, yoksa farklı bir evrim gelecek. Çete iyi olur ama muhafızları bizi zorlayacak. O kraliyet devini emoji atayım. Bu emoji çıktı bir de. Bunu da aldım ben. Ha, yarasalar daha iyidir. Aa, adam Goblin Kraliçe seviyesi. Arkadaşlar Goblin Kraliçe seviyesi kaldırılacak diyorlar. İnşallah aa, bunu da almışım. İnşallah kaldırılmaz bana göre. Çünkü ben daha yeni geçtim. Yani geçeceğim yani daha doğrusu. O kraliyet hayaletinin en büyük antisi. Hadi bir vurun. Tamam, ek bir vurdular. Tamam, gayet iyiyiz şu an. Tamam, şu şövalyeyi şöyle tamam şu pozisyona çeksem olur.
O kasırgayı bir tık çöpe attım ya. Kötü oldu. Tamam, daha çok baskı yapmayayım. Adam onu defa... Hayır. Bana hangi evrim vermiş lan o? Bir evrim vermiş o bana. Of, Valkyrie Sigma. Valkyrie Sigma. Eyvah. Hayır ya. Hayır. Of, bir vurdu. İki vurdu. Üçü nasıl vuruyor bu ya? Çok gıcık oldum. Ya yarasa bir kere vursaydım. Yaramadı hiç. Yarasa yarayamadı. Evrimli Valkür benim sevmediğim bir kart. Neden bilmiyorum. Hiç işlevini görmüyorum ben. O okçuları defanslamayacak mı? Tam defanslamadı. Oo. Alev topuyla kıralım kalkanlar. Tam şuradakileri kim halleder? Milyonlar halleder. Şunu da Valkür halletsin bir zahmet. Eyvah. Tam vaktinde attık kartı. Tamam hadi. Ne yapacağız biz bu şimdi? Uy, güçlü bir kart. Daha çok hasar yemeyeceğim. Tamam ama bizi hala önde götürüyor. Devam için devamının gelmesini istiyorsak da fıçı atmalıyız. Ve evrimli Valkür döndü. Bu bizim işimize yarayacak. Tamamdır. Oo. Valkür'ü niye attım? Evet, bunun için attım. Tamam, direkt burada kart biriktirdim. Kart biriktirmek şu an bizim işimize. Ha, o da şimdi evrimi çevirirse biz bittik yalnız. Ama orada çok pis kart oluştu. Hoşuma gitti. Oo, tamam. İyi defans yaptı ama vurdu bir kere. Helal. Ama bu maçta kasırgayı ben ne için kullanacağımı çok bilemedim. Kasırga işlevsiz gibi oldu yani. Hadi vurma. Oha, nasıl vurdu ya? Direkt ana kuleye yöneleceğim. Direkt ana kulesine yöneleceğim adamın yalnız. Adamda dondurma varken tüm işler bizim için zor oldu. Hadi koşun. Hayalet biraz daha önce ortaya gitti. Çünkü bir goblin öldü. Tamam, sıkıntı değil. Önden eritelim kraliyet devini. Hem kartımız birikmiş olur. Erittik, tamam. Aha, şimdi o baş belasını nasıl keseceğim ben? <laughs> Şuna bak. Ama ben çok bir işlevini görmedim daha. Rakipte olsa da. As.
Valkyrie'nin bu maçı taşıyan eleman herhalde olabilir ya. Çok iyi kart şu an. Yani bu maçta aşırı iyiydi. İki yerse oraya gitti, tam güzel. Tamam, okçularını kullandı. Okçu kız. <laughs> Hayır. Tamam. Önden patlaması iyi oldu. Hayır, tamam. Tamam. İşte bu. Tamam, biz çok yanlış tarafa yöneldiğini fark ettim. Tamam. Bir kere vurdu ya ruh hastası. Göktaşı çevirmeye de zaman yok ki. Tamam, biz bu maçı kaybettik. Ama iyi oyundu yalnız. Salmak da istemiyorum ama neyse, saldık bir kere. La? He. Güzel maçtı. Bu emoji de tatlı olmuş. Okey, devam. Evet arkadaşlar, elektro ejder çıkmasını istiyorum çünkü boşuna daha çok maç yapmıyorum. Elektro ejderi deneyeceğiz biz. Ama zaten daha bunu amaçladıktan sonraki ilk maçımda çıktı direkt. Okey, şimdi elektro ejderle oynuyoruz. Bol şans. O mezarlık yani çok güzel kart gibi gidiyor. Okul aratmak istemiyorum. Ruh takası. Tamam. Oo tamam, çok iyi. Hayır, niye öne geçti bu? Ne yaşıyor bu? Oha, çok pis ediyorlar. Oduncu bu kadar güçlü mü bu? Ana iskeletimi de edecek şimdi benim. Kasırgayı kaçırdım. Tamam, o kulemiz gitti. Elhamdülillah. Ağzına ya. Yapayım valla. Gitti mi? Hiç bilmiyorum. Vallahi gitmedi. Adamın herhalde büyüsü vardır diye düşünüyorum. Yok, o kuleyi alacak adam. O ayrı mesele. Evet, evet. Oh, ucundan kurtarıyoruz. Şimdi ana kuleyi de açacak, değil mi? Ağzına. Hem Cırcık V'si de ölmedi. Cırcık V diyorum ya. Çok değişik isimler uydurdum. Mecbur elektro ejderi artık kullanacağız bir zahmet. Arkadan başlayalım. Adam diğer kuleye yönelmek istiyor sanırım. Hop dayı, sen nereye?
Yanlış bir hamle yaptık. Kendi sonumuzu kendimiz getirdik. Tamam. Hadi fişekçi. Ağzına yaptığımın fişekçi. Öl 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 öl. Hey, bu maçı kaybettik. Hepsi bir oduncu yüzünden oldu ya. Hepsi bir tanecik oduncu yüzünden. Şimdi bizim mezarlık da hiçbir işe yaramayacak. Mezarlık böyle konumlarda asla bana göre çalışmayacak, çalıştırılmayacak bir kart. Oo, ama orada da iyi kart biriktirdik. Tamam, mezarlık burada sallanıyor işte. Mezarlık bazı kısımları. Bazen çalışır, bazen çalışmaz. Değişik bir kart. Ama bu maçta ne yazık ki hiçbir şekilde çalıştıramadık elektrikleri. Bitti maç. Evet. Açtık. 2 yıldız çıktı. Bunun güncelleme videosunu yapacağım. Bu güncellemeyi deneme videosu oldu. Güncellemenin direkt videosunu da yapacağım. O bir tık karmaşık oldu. O zaman gelin son maç. Başladık yine. Ama Goblinstein'i şimdi söylüyorum. Goblinstein güçlü ve güzel bir şampiyon olmuş. Hatta şampiyonluğu bile hak ediyor diyebilirim. Normalde çoğu kart bana göre çoğu şampiyon, mesela 3 adet şampiyon bana göre şampiyonluğu 2 diyelim hadi. 2 tanesi bana göre şampiyonluğu hak etmiyor. Ana. Şimdi ben o oyuncuyu neyle defans edeceğim? Tesla'yı çıkaramam. Mecbur bir tane vurdu. Acaba topçu mu kullansaydım diyeceğim, adamın bir sürü kalabalık kartı var. Anında yakalanıyor. Tamamdır. Yani en azından şu an maksimum yapabileceğimiz defansı yapıyoruz. İyiyiz. Şimdi evrimli havan geldi. Ve Goblinstein'in Goblin olması da hoşuma gitti. Çünkü ben Goblinli kartları seviyorum. Hoşuma gidiyor Goblinlerin ırkı. Arkadaşlar, Skibidi Toilet videosu çeksem mi çekmesem mi kanalda artık paylaşayım. Siz karar verin ona. Bu videonun yorumlarına yazın. Skibidi Toilet çek veya çekme diye yazın.
Eyvah. Dokunma. Eyvah, biz yandık. Daha çok dokunamazsınız. Hayır, adam yetişiyor. En iyisi Goblinstein atmaya başlayalım artık. Tam ultilik nokta. Tamam, büyücü çok işlevi olacak. Ne? Almadık mı orayı? Tam balona karşı dikkat yapalım. Kaç vuruyor? İki tane falan çevirmemiz lazım. Devam. Tamam. Adam alsın orayı, gram umurumda değil. Ben diğer tarafa yöneleceğim. Zaten şu an aldım ki ben diğer tarafa. Tamamdır. Hayır. Balonu yanlış pozisyonda attım falan filan. Şu an çok kötü. Gerçekten kötü şu an. Aa, ana kuleyi sakın alma. Hayır ya, aldı. Hayır. Lütfen lütfen. Hayır. Bu maçı kaybettik. Evet arkadaşlar, güzel bir güncelleme olmuş. Bu güncellemeyle ilgili iki adet video yapacağım. Bir, bunların kutu açılışının hepsi epey kısa bir video olacağını düşünüyorum. Hatırlarsanız Kuzeyimle kutu açılışı diye bir video vardı. Onun devamını çok getirmeyi planlamıyorum. Bakarız. Neyse, bir de güncellemeyi direkt anlatacağım bir şey olacak. Bakıyorum. Burada aslında güzel şeyler var. Evet. Ve hareketli flamaları da dağıtıyorlar. İşte onların hepsini konuşacağız güncelleme videosunda ve kutu açılışı videosunda. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.